Tamam mı? Hadi işiniz görüldüyse taksimetreyi verin de gideyim, kaçayım ben. İşim var.
Yuh ama artık İskender abi, bütün yol taşıttın arabayı, ittirdin bize, para mı istiyorsun şimdi bir de?
Harbiden ya.
Ama İsmail, Yavuz yani rica ederim. Taksi benim üstüme olsa hemen sizin üstünüze yapayım yani. Hemen sizin olsun taksi.
Ha.
Ama benim değil. Ben takside emekçiyim yani. Açık söyleyeyim taksimetrede yani yazdı da yazdı, yazdı da yazdı. Cebimde de o kadar para yok ben kendi cebimden çıkartıp vereyim. Dolayısıyla tabii ki kim bindi, kim kullandı, kim rica ettiyse onu verirseniz hemen iş var, güç var.
Abi kusura bakma, hiçbir yere gidemezsin. Sen de artık suç ortağısın.
Ha.
Suç ortağı derken?
Suç ortağı. Bağlı bir adam, depo, olaylar olaylar. Şş, tamam, tamam. Tartışmıyoruz bunu. Biz şimdi bunu burada bırakırsak buraya gelen giden olur. Ne yapacağız?
Ha. E tamam o zaman başka bir yere gidelim.
Tamam, nereye gidelim?
Bana gidelim.
Nereye gidelim?
Hadi bana gidelim.
Nasıl?
Ya anlamıyor musun işte Yavuz, adam diyor ki bana gidelim.
Oğlum sen biraz fazla eter mi içirdin, ne yaptın? Bana gidelim mi?
Bilmiyorum işte, bana gidelim diyor.
Erdal Bakkal başladığı hiçbir işi yarım bırakmaz.
Korkun benim gazabımdan.
Korkun benim gazabımdan efendiler.
Oo, heh. Bırak, bırak, ha. Bırak kendini Dido. Heh.
Tamam. Şimdi bunları böyle burada bırakırsak ama şimdi birileri görürse ne olacak? Nasıl yapacağız?
Oo, o zamana kadar biz işimizi hallederiz Yavuz.
Ha.
Kapatırız dükkanı, kapıları kapatırız, gideriz Mehmet Erdem'in konserine. Çıkarsın güzel şarkını söylersin. Eylül de sana öyle baygın baygın bakar. Hop geliriz bunları kaldırırız.
Şimdi bakar mı öyle?
Bakmaz mı ya?
Ha, güzel güzel.
Yeter ki.
Nasıl?
Böyle bakar.
Helal olsun.
Böyle Yavuz.
Gerçekten.
Vallahi.
Hadi yürü.
Demek hiçbir yerde yok. Hii! Görüyor musun sen? Ne olacak ki şimdi konser?
Ya ne bileyim, Leyla da ona bakmaya gitti dönmedi. Giden dönmüyor kardeşim.
İyi madem. Bir kahraman çıksa da kurtarsa şu konseri oldu olacak.
Bu zaten açıkmış. Allah Allah. Asıl bomba burada. Yutkundu. Demek ki yaşıyor. He. Allah. Alo? 155 mi? Evet memur bey, ben bir ihbarda bulunmak istiyorum. Adam kaçırma olayıyla ilgili. Evet tamam, adresi veriyorum.
Ya içim geçmiş diye adam mı tutuklanırmış amirim? Ayrıca o içeridekinin beni bayıltmadığı ne malum komiserim. Hem adam kaçırmak kim ben kim abi amirim.
Sok şunu arabaya, sok sok.
Ya ben size zahmet veriyorum ama olmuyor ki böyle abi.
Mehmet Bey, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
Buyurun karakola kadar gidelim. Arkadaşlar ifadenizi bir alsınlar.
Ya konserim vardı benim de çok geç kaldık. Bizi bekliyor herkes.
O halde arkadaşlar sizi konsere yetiştirsinler. Daha sonra ifadenizi alın.
Sağ olun, eyvallah.
Komiserim, dükkanı mühürlemediniz.
Niye dükkanı mühürleyeceğim?
Çete bunlar komiserim. Çete. Adam kaçırmışlar. Adam kaçıran zaten her şeyi yapar değil mi? Yani bu çete bunlar. Onun için şey yapın bence. Dükkanı mühürleyin yani gitsin. Hem zaten ihbar eden de bendim onu.
Öyle mi? Sen de bizimle karakola geliyorsun.
Karakol mu? Karakol denmedi bana. Kimse bana karakol falan demedi. Abi kimse karakol falan söylemedi bana ya. Abi söylemediler karakol. Arabaya binerken öyle başımdan falan bastırma. Döner kıklatan var kafamda.
Ay. Hah, bulabildin mi Mehmet Erdem'i? Yok. Hiçbir yerde yok. Yani yer yarıldı, yerin içine girdi adam.
Madem yerin içine girdi, vallahi onun oradan dışarı çıkması çok uzun sürer. Yani ben diyorum ki, madem gelemeyecek Mehmet Anter, o zaman başka birini çıkarın sahneye.
Kimi mesela?
Yani ne bileyim ben aslında yaparım ama bugün biraz sesim mi kısık ne biraz yorgun muyum? Yoksa kurtarırım gecenizi yani.
Sorun olmaz ses bende.
Bence de
Ses sistemi çok...
Sakın. Sakın ben bir yangın daha kaldıramam bu gece. O geçen yangın bana yeter lütfen.
Tamam orada yangın kaldıramayacağım. Dışarıdaki sesleri duymuyor musunuz acaba siz hanımefendi? Eğer Mehmet Erdem'i çıkarmazsanız burasını zaten yakacaklar. O yüzden diyorum ki bir tane gitar verin, bir tane de yan flüt bize.
Yan flüt mü? Yan flüt?
He.
Yan flüt mü?
Ha, ben çalacağım.
Yan flütü sen Nasıl çalacaksın abi sen yan flütü?
Evet. Oğlum sen İsmail abini tanımıyormuş gibi niye konuşuyorsun ya? Ben acayip iyi yan flüt çalıyorum.
Naz nereden bu ya? Hadi.
Ya ben genlerim benim hani dedeler.
Dedeler, dedeler, dedeler. Girme, dedelere girmeden siz bize bir tane gitar, bir tane de...
Ha. Yan flüt.
Ha.
O zaman ben gideyim bir bakayım yan flüt var mı?
Nasıl tutmuşsun yan flütü? Dudak şeklinde.
Yavuz, ya gözünü seveyim aynı parçayı söyleme. Ya da mesela şöyle bir şey yapsak, böyle sen çalıyormuş gibi yapsan, alttan Mehmet'in şarkılarını versek.
Ya siz lütfen bir rahat olun ya. Bir böyle genişleyin, bir böyle takmayın yani böyle. Kontrol etmeye çalışmayın. Biz hallederiz onu. Biz başladığımız işi bitiririz. Yarım bırakmayız başkaları gibi. Söz verdik mi yaparız onu. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Hadi İsmail. Hadi gel.
Akor yapıyorum.
Ne akoru ya?
Akor yapıyorum.
Kusura bakmayın. Çok beklettim mi?
Yok canım, biz de yeni geldik zaten.
Yok. Ufak tefek birkaç aksilik oldu da. Artık sonra anlatırım konserden sonra. Beyler buradan bana gidelim.
Gidelim mi?
Neyse.
Herkes aynı hayatta. Kendi.